Chip Test Merkezi'nden herkese merhaba. Oyunculara özel aksesuarlar aldı başını gidiyor. Klavyeler, fareler, kulaklıklar, kontrolcüler sürekli güncellemekte ve daha fazla sayıda firma bu alana girmekte. Yıllardır kulaklık alanına odaklanan ve adı Bluetooth kulaklıklarla özdeşleşen Plantronics'in oyunculara özel geliştirdiği RIG adlı kulaklığın özelliği oyuncular dışında mobil cihazlarla birlikte kullanımına da izin veren esnek yapısı. Kafa çevresini saran kulaklığın hoparlörleri ve bunlara ait süngerler geniş olduğu için dış sesler iyi biçimde izole ediliyor. Kafanızı veya kulaklarınızı acıtmıyor. Konforlu yapıdaki kulaklığı uzun süre kullanmak rahatsızlık vermiyor. Ama kulaklığın biraz büyük göründüğünü belirtelim. Kablolu yapısına ve stereo ses çıkışına kıyasla fiyatı biraz fazla kaçıyor. Ama esnek yapısı ve başarılı ses performansıyla kendini affettiriyor. Sade görünen RIG beyaz ve siyah renk seçenekleriyle sunuluyor. Kulaklığın üstünde herhangi bir kontrol düğmesi yok ama sol kısmına denk gelen bağlantı fişine sunulan iki ayrı kablodan birini bağlayabilirsiniz. Kablolardan birinin ucunda bükülebilir mikrofon yer alıyor ve çok oyunculu oyunlar için ideal hale geliyor. Diğeri ise kablo üstüne ufak bir mikrofon içerip akıllı telefonlar için uygun görünüyor. Kulaklıkla birlikte gelen mikser ise Rig'in beynini oluşturuyor. Bu kulaklığa yatırım yaptığınızda onu sadece bilgisayarda kullanmak zorunda değilsiniz. Yuvarlak biçimli mikseri masanıza yerleştirip bilgisayar, PS4, PS3, Xbox 360, tablet ya da akıllı telefondan gelen sesi yönetebilirsiniz. Bu sayede bir yandan oyun oynarken bir yandan da farklı bir kaynaktan gelen müziği dinleyebilir, hangisinin sesi ne kadar çıkacağını kendiniz belirleyebilir. Hatta telefon gelirse hemen konuşmaya başlayabilirsiniz. Rig'in adeta beyni olan mikseri kullanarak tek platform üzerinden çevre cihazlarının seslerini yönetebilme fikri gerçekten oldukça hoş. Öte yandan ses kalitesi ve tasarımıyla da ilgi çekici olan Plantronics RIG oyuncular tarafından incelenebilir.